Bir şiir yazdım. Ben sana sadece sevdamı büyüttüm diye. Evet, biz sadece sevdamızı büyütüyoruz. İçimizdeki nefret büyütmüyoruz. Sevgimizi büyütüyoruz. Sevdiğimiz zaman bizde o sevda büyüyor içimizde. O sevgiyle beraber büyütüyoruz daha doğrusu. O nedenle bir şiir yazmıştım. Onu seslendireyim inşallah. Sana söyleyemediğim sözlerim var benim. Sana yazamadığım şiirlerim var benim. Sözlerle ifade edemediğim sevdam var benim. Ben sana sadece sevdamı büyüttüm. Oysa sevgiye değil sana muhtaçtım. Seni severken bile sana hasrettim. Sana olan sevdamı sensiz yaşattım. Ben sana sadece sevdamı büyüttüm. Çok üzmedin beni, pişman değilim sevgimden. Çünkü çok sevdim seni kendimden. Kalbimin en güzel gizli yerinden ben sana sadece sevdamı büyüttüm. Oysa bir görüşte sevdim seni, haberin bile yoktu benden. Sen sev demedin ama ben çok sevdim seni senden. Yüreğimdeki depremden sana olan sevdamı çıkarttım. Ben sana sadece sevdamı büyüttüm. Ben sana sadece sevdamı büyüttüm. Ay, sevgilerle diyelim, sevdasını büyütenlere gelsin. Kin, nefret büyütenlere değil, kin, nefret besleyenlere değil de sevgisini büyütenlere, sevgisini besleyenlere, sevdasını büyütenlere gelsin. Selamlar olsun.